Değerli ziyaretçilerim, bu bölümde sizlere büyünün emarelerinden bahsedeceğim. Öyle insanlarla karşılaşıyoruz ki yıllar boyu üzerlerinde sihir ve büyü etkisiyle yaşamış olmalarına rağmen bunun fark edemiyorlar. Başlarına gelen aksilikleri, yaşamış oldukları ardı arkası kesilmeyen sorunların sebeplerini kendilerince mantık çerçevesi içinde bulmaya çalışıyorlar, anlamaya çalışıyorlar. Ancak ne yazık ki izahı mümkün olmayan bu yaşanılan ardı arkası kesilmeyen sıkıntıların temel sebebi ruhsal sorunlar. Birçok televizyon programında, yüzlerce televizyon programında bunu anlatmaya çalıştım. Büyü dediğimiz sihir ilminde yapılan kötülüklerin haddi hesabı yok. Buradaki amaç ayırmak, bozmak, dağıtmak, sağlığını elinden almak, servetini elinde almak gibi yüzlerce sebebe dayalı olabiliyor. Ama ancak biz önce büyünün bazı emarelerinden bahsedelim. Sihirin en büyük emarelerinden biri de tıbben teşhis edilemeyen bedensel rahatsızlıklardır. Bakınız, bu konu çok önemli olmasına rağmen bilinmeyen bir konudur. Eğer tıbben teşhis edilemeyen rahatsızlıklarınız varsa ve almış olduğunuz ilaçlar bedeninizde iyileşme etkisi göstermiyorsa sorun ruhsal kaynaklıdır. Siz bir ruhsal saldırıya maruz kalmışsınızdır.